Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aybars. Bugün sizlerle 2000 abone özel bir video çekiyorum. Açıklama kısmında da Skype adresimi bulabilirsiniz. Koyacağım zaten oraya. Sizlerden tek bir isteğim var arkadaşlar. Tabi isteyenler yapabilir, zorla değil. Skype adresimden istek yollayıp bana tebrik videolarınızı atabilirsiniz. Facecam'li ya da ses kaydı vesaire vesaire atabilirsiniz. Yani mesaj da atabilirsiniz. Ben bunları zaten bir video oluşturup tekrardan kanalıma atmayı düşünüyorum. Hepinize de çok çok teşekkür ederim. Buraya kadar nasıl geldim ben de bilmiyorum. Hani sağ olsun Uzay olsun, Kerem olsun, Mesut olsun, Burak olsun, Fırat olsun. Bir sürü kişi sayesinde buralara kadar geldim. Hepinizi seviyorum. Teşekkür ederim. Allah sizden bin kere razı olsun. Güler ailesi ilk defa böyle ben şaşırdım nasıl buraya geldiğimi. 2000 olduk. Hatta 2100 olduk. İnşallah nice 5000 lira, nice 10.000 liraya da 30K'ları diyelim. Dediğim gibi burada destek verenlere hepinizi saygıyla, sevgiyle anıyorum mu desem. Nasıl oluyordu cümle? Şu an cidden heyecanlıyım. Dediğim gibi hepinizi çok çok seviyorum. Teşekkür ederim. Skype adresim açıklamada var. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.